Ve Üsküdar'da 100 yılı taşıyan küçük bir dükkan. Bugünün büyük gösterişli mağaza ve işyerleri yanında farkına varılmayacak kadar küçük bir aktar dükkanı. Aktarlık eski zamanlardan kalan bir meslek. Dükkanın sahibi bütün gözlerden uzak, sanki buraya isteyerek kapanmışa benziyor. Aktarlık onun için sadece geçim kaynağı olabilecek baba mesleğinden başka bir şey değil. Onun sevdası eski zaman güzelliklerini yaşamak ve yaşatmak. Alçak gönüllülükle bu küçük dükkana çekilmiş olmasına rağmen adı sanat tarihlerine geçmiş, dünya müzelerini süsleyen eserleri var. Mustafa Düzgünman, klasik Türk sanatlarından Ebru'nun yaşayan en usta sanatkarı.
1920'de Üsküdar Sultantepe'de doğdum. İlkokulu da bitirdikten sonra babamın yanında yardım edip baharatçılık yapmaya başladım. Bu arada evimde kendi kendime cilt yapmaya başladım. Annemin dayısı olan Necmettin Okyay Hoca bu durumdan beni aldı şeye götürdü, akademiye yazdırdı. Ebru ve cilt atölyesine. Kendisi zaten oranın hocasıydı. Orada tarzı kadim cilt yapmayı öğrendim. Aynı zamanda da ebru da öğrendim. Bu meyanda bu işlerden uğraşırken de dini musiki dersleri almaya başladım. Bu arada fotoğrafa da merak ettim. Kendim çekip şaselere, camlara çekip agrandizmanlarını da kendim yapardım. Çok yazı, kıymetli yazılar çektim. Askerliğime kadar böyle devam ettim.
Sanat, zor kazanılan bir hünerdir. Hele artık günlük hayatta çok az kullanılan, malzemeleri bulunmayan klasik sanatlar için bu zorluk çetin bir mücadeleye dönüşür.
Bir level gidebilir. Tamam, güzel, bu iyi. Takıl eski
Mustafa Düzgünman'a dayısı ve hocası Necmettin Okyay gibi hezarfen yani bin sanat sahibi denmese de fünun yani sanatlar sahibi denebilir.
Mustafa Düzgünman sadece klasik Ebru'nun en büyük sanatkarı değildir. Aynı zamanda klasik ciltçiliğin de yaşayan ustalarındandır. Bugün ciltçiliği bırakmıştır ama yaptığı ciltler bu sanatın güzel örnekleri arasında yerini almıştır.
Babam Üsküdar'da Aziz Mahmud Efendi Camisi İmam ve Hatibiydi. Tabii biz de o muhitte yetiştiğimiz için camide musiki muhakkak lazımdır. Oradan bir merak oldu. Ezan okumak, müezzinlik etmek falan derken dini musikiye çok merak ettim. O zaman Mızıkalı Hafız Muhittin Efendi vardı Üsküdar'da. Ondan ve Çarşamba Tekkesi Şeyhi Şeyh Hayrullah Efendi vardı. Bunlardan dini eserler geçtim. Mevlid tevşihleri, Ramazan ilahileri, devran ilahileri. Bu şekilde epey yol almış olduk. Ey dertlilerin derdine der, maniden Allah. Müznib kuluna rahmeti gufran iden Allah. Müznib kuluna rahmeti gufran iden Allah.
Türbedar, türbelerin bakımını yapan, sırasında her türlü problemleriyle ilgilenen kişidir. Türbedarlık, eskilerin kaybedilen büyük insanların hatırasına gösterdikleri saygının çok ince bir ifadesiydi. Türbedar olacak kişilerde doğruluk, dürüstlük yanında pek çok ahlaki özellik de aranırdı. Mustafa Düzgünman bu geleneğe uygun olarak 1953-1979 yılları arasında Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi'nin türbedarlığını yaptı.
Neden türbedar olmak istedim? Ben onun muhitinde yaşadığım, yetiştiğim için ona zahiren bir muhabbetim vardı. Fakat ben de daha genç yaşlarda bir tasavvuf merakı, zevki belirmeye başladığı zaman, o zaman Hazreti Hüdayi'nin divanından söylediği sözleri O zaman anlamaya başladım. Ondan evvel anlayamıyordum. Bu bir tasavvuf şeysi, kaidesidir. Onun üzerine gördüm ki Hazreti Hüdayi bir derya. Onun söylediği nutuklar Kur'an'ın özü. Hayran oldum ve aşık oldum ona. Onun için hizmet edeyim diye bu türbedarlığı istedim. Yoksa maddi bir şey yok. Çünkü o zaman türbedar aylıkları 1953 senesinde 40 liraydı. O zaman fazla bir değerli para değildi. Hatta ben o aldığım maaşı bile türbeye sarf ederdim. Orası içerisi biraz oldukça mimarisi, tezyinatı iyidir. Bir müzeci gözüyle 26 sene o hizmeti yaptım ve çilemi doldurdum.
Mustafa Düzgünman'ın en çok emek verdiği sanat, klasik Türk ebruculuğudur. Besmele ile tezgah açıp ebru yapan kişiyiz. Fırça ile su üstüne hüner satan kişiyiz. Üstadımız Özbek Şeyhi hem Necmettin Hoca'dır. Büyüklere boyun kesip aşka tapan kişiyiz. Ebru, tabiattan alınmış fakat diğer Türk sanatları gibi tabiatı üsluplaştıran bir sanattır. Suda beliren renkler ve desenler, ebrucuya yol gösteren bir tabiat görüntüsü olsa gerek. Kaş ve bulut anlamındaki ebru kelimesi, Farsça ebr kelimesinden gelir. Kelimeye uygun olarak, sanki bulutlu günlerin grup vaktinin gökte meydana getirdiği görüntüler, ebru sanatçısına ilham vermiş gibidir. Nasıl grup ve deniz her zaman değişik görüntüler, değişik güzellikler sergilerse, her ebru da birbirinden farklı, bir defa kağıda geçirilebilen bir güzelliktir.
Efendim biz üstadımız rahmetli Necmettin Hoca'dan gördüğümüz terbiye iktizası, Ebru'ya başlamadan evvel Ebru ustalarına bir Fatiha okuruz. Fırçadan teknenin içine boyalar düşünce yuvarlak yuvarlak bulutlar gibi açılır. Onun için ona Ebri denmiş. Sonra da Ebru'ya dönmüş. Bu bir süsleme sanatıdır. Kitaplarda, kıymetli yazılan etrafında, murakkalarda, lavhalarda bu kullanılmış tezyinat olarak. Bu nasıl yapılır?
Bu kitreli mahlul üzerinde boyaların, cisimli boyaların atımı ile yapılır. Şimdi ilk malzeme mesela bir tekne lazımdır. 35'e 50, bu normal bir çalışma teknesidir. Bir boya ezmek için destisenk dediğimiz mermer el taşı. Sonra fırçalar lazım. Bu fırçaları kendimiz yaparız. Diğer satılan yağlı boya fırçalarından olmaz. <clears throat> At kuyruğundan yapılır. Bir değneğe, sağlam bir değneğe ufak sarılır. Fırçalar böyle yapılır.